Şimdi aldehitte keton var. Bu e, amonyakla gümüşle tepkimeye girmiş. Gümüş nitratla ve e, tol, Tollens ayracı ile tepkimeye girince gümüş aynası oluşuyordu. <clears throat> E, aldehitler işte Tollens ayracı ile tepkimeye girdiğinde karboksilik asitlere yükseltgeniyordu. Bunu bilmemiz lazım burada. C H üç C H O ile iki A G. Bu arada iki tane A G. Çünkü yani şöyle aklınıza gelsin. A G iki uca da bağlanıyordu. E, alkinlerde iki A G yazmak zorundayız. E, eşittir A G iki katısı oluşuyor. Artı e, karboksilik asitimizde ne olacak? C H üç C O H C şu işte aynı. E, hatta pardon o değil ya. C O, C O H grubu olacak. Bu keton şu an. E, bu olacak aynen. Keton şey e, karboksilik asit olacak. E, hatta ne olmuş bu? Metanoik asit olmuş. Metanoik asit olacak evet. İki karbonlu zaten. Karışımdaki bileşikler birbirinin yapı izomeridir. Bu aldehit. E, bu keton. Normalde bunlar birbirinin yapı izomeridir ama aynı karbon sayılı olmaları lazım. Bu e, metanal, şey etanal iki karbonlu. Bu üç karbonlu e, aseton veya e, propanon IUPAC ismiyle birbirinin yapı izomeri değildir. Bu arada yapı izomeri deyince e, hepsi giriyor. Zincir dallanma, e, zincir dallanma, halka zincir izomeri, sonra e, konum izomeri. Zaten üç tane var. Üçünü de söyledim. Yapı izomeri deyince hepsini kapsıyor yani. Aklınızda kalsın, sorarlar. Şimdi e, ne diyordu? <clears throat> Şimdi şuraya okuyalım. iki mol A G falan filan diyor. yüz sekiz gram bu oluşmuş. yüz sekiz gram ne yapıyor? Hmm, yüz sekiz gram bir mol yapıyor. Ee, bir mol yapıyorsa o zaman ama diyor ki iki mol A G katısı oluşuyor diyor. Ha, demek ki o zaman iki mol A G katısı oluşuyorsa ve tepkimede e, bir mol oluşuyorsa demek ki o zaman yani normalde e, pardon bu A G iki değil mi? Bir dakika bir dakika. Şunun mol sayısını yanlış yazmışız. yüz sekiz ya. yüz sekizi iki ile çarpacağız. iki yüz on altı A G iki çıkıyor çünkü bak. Dikkat, onu kendi, kendim söyledim, çarpmayı unutmuşum. iki yüz on altı bölü yüz sekizden sıfır virgül beş mol çıkmış. E, sıfır virgül beş mol çıktıysa bir dakika ya, ne diyor? Tepkimede bir mol karbon bileşeni iki mol A G. Ha, tepkimede sıfır virgül beş mol çıkıyor. Ama normalde iki mol A G katısı oluştuğu biliniyor diyor.
Nasıl oluyor? Şurada ne diyor? Tepkimede bir mol iki mol A G, ona çok dikkat etmemiştim. Şurada tepkime bir mol karbon bileşeni iki mol A G katısı oluştuğu biliniyor diyor. Ha, burada şeyi vermiş ha, bu tepkimenin nasıl gerçekleştiğini vermiş, evet. Bir de iki tane iki tane A G C ile iki mol A G katısı oluştu, tamam. Bu bilgiymiş, tamam. yüzde yüz verimliliği falan demiş. Tamam. Aklım karıştı orada. Ee, sıfır virgül beş mol oluştu. bire bir girecek zaten. Bu da sıfır virgül beş mol oldu yani. C üç C'nin şeyini vermiş zaten kırk dört. O zaman yirmi iki gram bundan oluştu. E, toplamı e, kırktı. O zaman bunda da on sekiz kaldı. Şu saçma bilgiymiş ya. Tepkimede e, bir mol karbon bileşeni iki mol A G katısı. Ha, iki mol A G. iki mol A G yüz sekiz iki yüz on altı. Ha, onu oradan verdirmiş, evet. iki mol A G bulduk zaten biz A G iki ile. Evet. Böyle bir soru.